Arkadaşlar tekrar katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz, bizimle berabersiniz. İnşallah bu süreci hep beraber birlikte yönetmeye, birlikte olmaya devam edecek şekilde sürdüreceğiz. Geldiğimiz e, tarih on beş Mart. on beş Mart tarihinde geldiğimizde e, ilimizde bir deprem olmuş, bir su baskını, sel olmuş. Seçim süreci içerisindeyiz. E, ve kendi içerisinde üniversite öğrencisi yok, uzaktan eğitim veren bir şekilde aldığımız üniversitemize kendi içerisinde nasıl değiştirebileceğiz, neler yapabileceğimizle ilgili ciddi bir düşünce içerisinde bulduk. Bu konularla ilgili kısımda bir eylem planı oluşturdum. Ve bu eylem planında öğrenci odaklı bir çalışma sistematiği oluşturma arzusu içerisine girdik. Öğrencilerimizle yapmış olduğumuz görüşmelerde öğrencinin temel sorunlarına baktık. Öğrenciler bütünleme, çünkü Şanlıurfa'mız yaz aylarında çok sıcak oluyor. Hocalarımızın büyük bir çoğunluğu yaz okulunda ders açmak istemiyor. Bütünleme kendileri için çok kıymetli olduğunu öğrencilerin ifade etmesi üzerine bu e, seslenişlerini duyduk ve ilk yaptığımız işlerden bir tanesi bütünlemeyi geri getirmek oldu. İnşallah önümüzdeki yıldan itibaren e, üniversitemizde bütünleme başlamış olacak. Daha sonra öğrencilerimizle konuştuğumuzda sınav zamanlarında kütüphanenin e, kısıtlı sayıda, yani yedide, sekizde, belki onda kapandığını ama yirmi dört saat e, kütüphaneyi kullanma isteklerinin olduğunu gördük. Eyyübiye kampüsümüzde hiç kütüphanemiz yoktu. Bunun üzerine Eyyübiye'de hızlı bir çalışmayla bir kütüphane yaptık. Bunun ismini öğrencilerimize sorduk. Bu kütüphanenin ismini ne yapalım diye. Öğrencilerimiz de kendi arkadaşlarının isimleriyle ilgili kısımda önerilerde bulundu. Birini seçmiş olsaydık diğerleri üzülecekti. Biz bunun, bunun üzerine Vefa Kütüphanesi deyip tamamının resimlerini koyduk. İnşallah onların anısına birer ağaç dikeceğiz. Oraları bu ağaçlarla e, yaşatacağız isimlerini. Oraları çok daha düzgün, çok daha efektif halde kullanma arzusu içerisine gireceğiz.
Hem Eyyübiye kampüsümüzde bunu yaptık, hem de Osman Bey kampüsümüzde zaten bizim El Bagdadi kütüphanemiz vardı. Burada öğrencilerimize çorba, çay, yirmi dört saatlik e, açık kalma süreleri tanımlayarak e, sınavlarda başarılı olmalarını arzu ettik. Buradaki en büyük kazanımlarımızdan bir tanesi öğrencilerimizin büyük bir kısmı depremde evlerinden olmuşlardı. Bilgisayar imkanları yoktu. Bunlara o kütüphane içerisinde bilgisayar sistemlerini sunduk. Herhangi
Görüşmeleriniz noktasında güzel işler yaptığınızı tespit ettik. Hocam bundan sonraki süreçte yol haritanızda e, hastanemizde e, gelişmeler devam edecek mi? İdris hocamız gibi, İdris Kırhan hocamız yılların e, deneyimli bir doktoru. Onu da başhekim yaptınız. E, hakikaten üniversite hastanemiz çok önemli çünkü e, Urfa'da sağlık sektöründe önemli bir yer almakta. Burada da e, sizin gayretiniz olursa e, çok önemli hocaların görev alacağı inancındayız. E, bu konuda yol haritanız olacak hem üniversiteyle ilgili bu çalışmalar, şehrin gelişimiyle ilgili çalışmalar hakkında hem de hastaneyle ilgili ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi bizim vizyonumuz, yani Harran Üniversitesi tanınacaksa tıp fakültesi üzerinden tanınacağını inanıyoruz. Çünkü insanların bizim üniversiteyle ilgili mühendislik fakültemiz de son derece kıymetli ama mühendislik fakültemizdeki yaptığımız olayları bizim şehrimizin, insanımızın görmesiyle hastanemizdeki yapmış olduğumuz olayları görmesi arasında büyük bir fark var. O yüzden bizim halka ulaştığımız vizyoner kısmımız tıp fakültemizdir. İdris Hocam ben geldiğimde başhekimdi. Biz kendisiyle oturduk. Bu konuyla ilgili ciddi bir aşama kaydetme zorunluluğumuz olduğunu konuştuk. Zaten şu anda da yanımızda hep beraber hareket ettiğimiz, sorunları beraber çözen, sorunları beraber düşünen ve insanlara dokunan. Bizim başarılarımızdan bir tanesi oydu. En önemli işlerden bir tanesi. İnsanlarla ilgili kısımda birebir diyalog içerisine giren, insanları dinleyen, doktorlara dokunmamız oldu. Bu giden doktorların büyük bir kısmının dönme nedeni rektör tarafından aranması. Yani ben hocamızla oturup sohbet ettiğimizde, hocam diyor siz bizi aradıktan sonra ben buraya mutlaka gelmek isterim. Ve çıktılar geldiler. Mesela şu anda kadro veremediğimiz bir hocamız var. Ben gittim tıp fakültesine kendisini ziyaret ettim. Hocam dedim şu kriterlerimiz çıkmadı. O yüzden sizin kadronuz biraz daha gecikecek. Yani bu konuda ben üzüntü içerisindeyim ama uğraşıyorum. Hocam dedi, bana hocamın söylediği çok önemli bir E, cevap vardı. İnanın gözlerim de doldu. Hocam dedi, geldiniz benimle konuştunuz ya. Artık vermenize gerek yok. Ne zaman olursa olsun dedi. Ben kadrom ne zaman çıktığının artık bir önemi kalmadı. Madem siz bizi ziyarete geldiniz, siz burada uğraşıyormuşsunuz. Benim için önemli olan bu. Benim kendimi çok değerli hissettim. Bundan sonra bir çalışacağım, üç çalışacağım. Siz bunu söyledikten sonra. Yani insanlara ufak bir dokunuşunuz, insanların motivasyon kaynağı. Bizim kapımız herkese açık, herkesle konuşan, herkesle iyi fikirlerini bu üniversite, bu şehir için kim iyi bir fikir ortaya koyuyorsa o fikri benimseyen, birlikte hareket etme kültürüyle hareket edebilen bir yapıya ulaştırma arzusu içerisindeyiz arkadaşlar.
Sayın Rektörüm,
Ha, buyurun.
e, Doğru Medya Grubu adına Osman Gülebak. Öncelikle e, yeni görevinizde başarılar diliyorum. E, özellikle e, Harran Üniversitesi gibi yıllardır özlemle başarısı beklenen ama içerisinde hep kısır çekişmelerin ve kısır bir döngü içerisinde kalan bir üniversitenin